Merhabalar, ben Canberk Bal. Bugün sizlere iPod Touch 5. nesil 32 GB mavi renginin kutu açılışını yapacağız. Şimdi bildiğiniz gibi iPod Touch 5. nesil son çıkan modeli. İnceliği hakkında zaten gerekli bilgilere sahipsinizdir. Çok ilerlettiler bu iPod Touch'ta. Seviyeyi bayağı yükselttiler. Biz de şimdi kutu açılımı videosunu yapmaya çalışacağız. Evet. Şimdi bakıyoruz şöyle. Şimdi açmaya başlarken şu turuncu yerden başlamamız gerekiyor herhalde. Hayırlısıyla başlıyorum. Evet. iPod Touch. iPod elimizde. Mavi renk. Burada işte klasik bizim Design by California. Hello. Sana da merhaba. İşte bilgilendirici kartlar. Hiç okumadığımız. Zaten okusak da pek bir şey anlayamayacağımız. Ve en son en çok işimize yarayan yapıştırmaları. Bunları şöyle şuraya bir koyalım. Burada şimdi yeni olarak neler var bakalım. Burada işte AirPod'lar, yeni son çıkan bu kulağın içine doğru ses veren kulaklıklar. İçten bastırarak. Gayet garip bir şekilleri var. Şöyle çok değişik. Ama sesi de çok iyi verdiğini söylüyorlar. Bakalım, göreceğiz. Ondan sonra bu yeni çıkan şarj kablosu. Bunu gördüğünüz gibi ucunu şöyle değişik bir şekilde incelterek yapmışlar. Bu iPod Touch 5. nesil kardeşimde almıştık bir tane yeşilini. Onu da göstereyim şimdi.
İşte aynısı bunda da vardı. Bunu da gördük, denemiş olduk. Yani gayet süper yapmışlar. Çok kullanışlı. Önceki büyük olanlarda biliyorsunuz takarken falan bir sorun oluyor. Çat çut sesler. Acaba içinde telimi yamulttum falan, öyle değişik düşüncelere kapılıyorduk. Bunda hiç öyle bir sorun yok. Takıyorsun. Çat diye şarj olmaya başlıyor. Gayet güzel. Şu loop işi. Şimdi burada da gördüğünüz gibi loop'u bir çıkartalım şimdi. Önceki bu yeşil olanı aç, yani mavi sarı olanı açtığımda bu loop'un pek işe yarayacağını düşünmüyordum ama işte bunu yaklaşık bir buçuk ay falan kullandık. Tam 1,5 ay, hatta yaklaşık da değil. 1,5 ay sonunda loop'un gelmiş hal bu. Şimdiki halde bu. Görüyorsunuz. Şimdi belki uzaktan bir şey gözükmüyordur da loop 1,5 ay sonunda şu onu tutan lastik açılmaya başladı. Daha sonra yamuldu, bir şeyler oldu. Takıldığı yerde şöyle bir hallere girdi. Yani tabii kullanım sonucunda olacak şeyler ama bilmiyorum. Bence biraz daha uzun dayanması lazımdı. Yani hal bu. Yeni loop'umuz da burada. Bakalım biz de şimdi bunu kullanacağız. Şimdi iPod'u kılıfından çıkaralım. Burada arkada görmüş olduğunuz gibi bir şey anlatıyorlar. İşte iPod'u diyorlar kılıftan şöyle kırarak çıkartın, işte yatırarak. Şimdi onu bakalım nasıl yapacağız. Ne taraftan bükün diyormuş. Şu üstte. Olmuyor. Neden açılmıyor? Bunu kırmaktan da korkuyorum. O yüzden çok çetrefilli bir durumdayım şu anda. Allah'ım.
Böyle açıp size göstermek isterdim ama şu anda öyle garip bir sorun var. Zorlamak da istemiyorum. Zaten açsam da yani sonuçta dış görüntüsünde belli her şey. Burada Wi-Fi. Ondan sonra böyle göstereyim artık. Kamerası, flaşı, mikrofonu. Alt kısımdaysa burada işte kulaklık kısmı normalde üst taraftayken bu sefer alta almışlar. Şu sol altta şu şekilde, yani sol altta. Burada yeni şarj kısmı ve hoparlörü. Aynı şekilde ön kamerası ve arka. Ön kamera 720p HD çekim yapabiliyormuş. Yani bura. Arka kamera ise 1080p. Yani biz bu iPod'dan da gördüğümüz kadarıyla gayet güzel. Flash falan çok işe yarıyor. Yani adamlar iyi yapmış, yani güzel alet yapmışlar. Eğer böyle bir iPod alma düşünceniz varsa tavsiye ederim. Yani çok kullanışlı bir alet. Öyle mesela çoğu insan şey diyor. Yok işte telefon olarak kullanılamıyor, gerek yok gibi lerinden konuşuyor ama mesela bazı uygulamalar var bunun için. Viber gibi. Yüklediğiniz internet üzerinden herkesle görüşebiliyorsunuz. İsterseniz yurt dışına arayın yani. Her türlü çok rahatlıkla kullanılıyor yani, ben tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve görüşlerinizi bekliyorum.